Merhabalar, bu videomda sizlere çok farklı bir pirinç modeli uygulaması göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu küçük küçük kabartılar aslında pirinç modelimiz. Bu normal bildiğimiz standart bir pirinç modeli değil. Bunda çok farklı bir yöntem uyguluyoruz ama çok da zevkli, yapımı da çok kolay bir pirinç modeli. Bu modelle arkadaşlar birçok çalışmalar yapabilirsiniz. Benim de çalışmalarım var ve onları da ilerleyen süreçlerde videolarımda paylaşacağım. Eğer sizler de hazırsanız şimdi bu pirinç modelinin uygulamasına başlayalım. Arkadaşlar modelimiz için iki tane farklı renk kullanacağım ama siz tek renkle de yapabilirsiniz. İki ip kullanmak şart değil. Sadece burada önemli olan, eğer iki renk ip kullanacaksanız ikisinin de kalan kalınlıklarının eşdeğer olması gerekiyor. Şu an ben modeli göstermek adına eşdeğer olan bu renklerim vardı. Bunlarla sizlere modelimi anlatacağım. Tabii ki ipimizin kalınlığına uygun olarak da şiş numarası kullanacağız. Benim şu an kullanacağım şiş numarasının kalınlığı 8 numaradır arkadaşlar. Yani kalın bir ip kullanacağım için büyük numaralı bir şiş kullanıyorum. İlk olarak yeşil renkle başlayacağım. İlmeklerimi attım. 23 adet ilmek attım. Burada diğer bir önemli nokta tek sayıda ilmeklerinizin olmasıdır. Arkadaşlar ilmeklerimi attıktan sonra modelimi isterseniz bir lastik üzerine, isterseniz sadece haroşa örgü üzerine ya da düz örgü üzerine kurabilirsiniz. Şimdi ben lastik oluşturacağım. Şöyle hemen bir önden bir arkadan lastik kuracağım. Siz uygulayacağınız modelde kaç sıra örmeniz gerekiyorsa lastiğinizi ya da alt zemin hangi modelden oluşacaksa o kadar sıra örersiniz. Ben şu an sadece modeli tarif etmek için çok kısa bir şekilde lastiğimi örüyorum. Bir düz, bir ters olarak.
Düz, ters, düz, ters, düz ve ters. Önden lastiğimi ördüm. Şimdi arkadan da aynı şekilde öreceğim arkadaşlar. Evet, lastiğimi şimdilik modeli göstermek için iki sıra ördüm. Bu kadar yeterli. Sıramı çıktıktan sonra artık modelimizi uygulamaya başlayacağız. Arkadaşlar, istediğimiz ölçüye gelene kadar lastik ördüğümüzü düşünelim. Ve üzerine artık diğer ipimi ekleyeceğim. Hemen ipimi buradan bağlıyorum. Zaten bir kez bağlayacağız. Sonra yürüterek ipimizi örmeye devam edeceğiz. Evet, şimdi turuncu rengime geçiyorum. Ama dediğim gibi tek renkten de örebilirsiniz. Burada önemli olan ilk ilmeğimizi her zaman öreceğimiz arkadaşlar. Düz olarak örüyorum. Modelim düz örgü üzerine kurulmuş bir model. O yüzden ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada diğer ipimi de güzelce sıkıyorum ki arkadaşlar bir bolluk olmasın. Düz ördükten sonra ikinci ilmeğimi boşalıyorum. Üçüncü ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Dördüncü ilmeği boşalıyorum. Yani bir tane düz örüyorum, bir tane boşalıyorum. Bir tane düz örüyorum, Bir tane boşalıyorum. Bir düz, bir boş. Bir düz, bir boş. Bir tane düz, bir tane boş. Bir düz, bir boş. Yine bir tane ördüm, bir tane boş. Düz örüyorum, boş. Düz örüyorum, boş. Eğer son ilmeğim boş denk gelseydi onu da örecektim. İlk ve son ilmeklerimizi muhakkak örüyoruz arkadaşlar. Ördüm. İlk sıramı geldim. Şimdi arka sıradayım. Aynı renkle devam edeceğim. Renk değiştirme iki sırada bir olacak. Yani bir önden bir arkadan geldikten sonra. Şimdi arkadaşlar boşalan ilmeklerimizi burada yine boşalacağız. Ama burada dikkat etmem gereken nokta ilmeklerimin ipim benden yana olacak boşalırken. Şimdi burada örüyorum arkadaşlar. Düz olarak her zaman örüyoruz. Düz ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. Boş ilmeği o şekilde aldım. Tekrar ipimi arkaya attım ve düz ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. Çünkü attığım ipler arkada gözükecek. Önden sadece model gözükecek. Boşalırken ip benden tarafa olacak. Arkaya attım, düz ördüm. İpi öne aldım ve boşaldım. Arkaya attım, düz ördüm. Öne aldım ve boşaldım. Arkaya attım, düz ördüm. Öne aldım, boşaldım. Arkaya attım, düz ördüm. Bu sırayı da bu şekilde arkadan tamamlıyoruz. Boşları boş, ördüklerimi örüyorum ama boşalırken ipimi kendimden tarafa çeviriyorum. Evet, bu şekilde. Düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Boşalıp düz örüyorum. Boşaldım. İp arkada, düz ördüm. Evet, boşaldım. İp arkada. Son ilmeğim her zaman örülüyor ilk ilmekle birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi ön taraftayım. Bir gittim geldim. Artık ikinci rengimi kullanacağım. Yeşil ipimi alıyorum. Turuncuyu bırakıyorum.
İlk ilmeğimi her zaman örüyorum ve düzden örüyoruz. Ördükten sonra arkadaşlar turuncu ipi şöyle çekiyorum ki orada kötü bir görüntü olmasın. İkinci ilmeğimi bir önceki modelde örmemiştim. Şimdi öreceğim arkadaşlar. Bir öncekinde örmediğimi bu ipimde artık öreceğim. Bunu ördüm. Bakın bunu örmüştüm. Bunu örmeden boş alıyorum. Burayı örüyorum. Yine düz olarak örüyorum. Bir öncekinde ördüğümü turuncuları örmüştüm. Şimdi turuncuları örmeyeceğim. Yeşilleri örmemiştim. Şimdi yeşilleri öreceğim. Evet. Örüyorum. Örmeden alıyorum. Düz örüyorum. Burada hep ipim arkada. Çünkü burası ön kısım zaten. İpi atmalar arkada kalıyor. Örmeden aldım ve ördüm. Örmeden aldım ve düz ördüm. Örmeden aldım, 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 düz ördüm ve en son ilmeğimi her daim hangi renk olursa olsun örüyorum. Döndüm. Arka taraftayız şimdi. Yine ilk ilmeğimi her zaman örüyorum arkadaşlar düz olarak. İkinci ilmeğimi kendi rengi örmüştüm. Tekrar örüyorum düz olarak. İpi kendime aldım ve boşaldım. Düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum ve boşalıyorum. Düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım ve boşaldım. Düz örüyorum. Arka sırada ördüklerimi örüyorum. Örmediklerimi yine örmüyorum. Evet, ip kendi tarafımda boşaldım. Burada düz örüyorum. İp kendi tarafımda boşaldım ve tekrar düz örüyorum. Bakın ipi kendi tarafımıza aldığımız zaman bu görüntü iç kısımda oluyor. Dışarıya hiçbir şey Yansımıyor. Yansımaması da gerekiyor zaten. Dış kısımda görünmemesi gerekiyor attığımız iplerin. Evet, ördüm, boşaldım, ördüm, boşaldım, ördüm. Son ilmeğimi zaten her zaman örüyorum. Ve böylece bir önden bir arkadan gidip gelmiş olduk. Şimdi renk değiştiriyorum. Yeşille örmüştüm. Şimdi turuncuyla öreceğim. İlk ilmeğimi her zaman örüyorum. Hangi renk olursa olsun. Evet, ilk ilmeğimi ördüm. Burayı güzelce ipi çekerek sıkıyorum. İlk ilmeğimi ördükten sonra bunu bir önceki sırada örmüştüm, yeşil olanı. Şimdi örmeyeceğim. İkincisini öreceğim, turuncuyu. Bir sonrakini örmeyeceğim. Turuncuyu düz olarak örüyorum. Bir sonrakini örmüyorum. Turuncuyu düz olarak örüyorum. Bir sonrakini örmüyorum. Aslında bu modelin en güzel kolaylığı hangi ipte örgü işlemini o an yapıyorsanız o renkleri örüyorsunuz, diğerlerini örmüyorsunuz. İki renkli olduğu zaman böyle bir kolaylığı var arkadaşlar. Örmüyorum, örüyorum, örmeden ördüm, örmeden ve sonuncusu da dedik ki her zaman örülüyor. Arkaya döndüm. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi ipimi öne alarak örmeden boşalıyorum. Ördüm. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Arka sıraya geçtiğimde boşaldım. Ördüm, boşaldım. Ördüm, boşaldım. Ördüm, boşaldım. Ördüm, boşaldım. Örüyorum ve boşalıyorum. Örüyorum, boşalıyorum. Örüyorum, boşalıyorum. Örüyorum, aynı renkleri örüyorum. Diğer rengi boşalıyorum. Ve son ilmeğim her daim örülüyor. Böylelikle turuncu rengimizi de tamamlamış olduk. Tekrar yeşil rengimize geliyoruz. Bir kez daha birlikte çalışalım. Sonra birkaç sıra örelim ve modelimiz nasıl gözüküyor aslında kendini göstermeye başladı. Bakın şunlar pirinç tanelerimiz. Arkadaşlar yine Şöyle yeşil iple ilk rengimizi her daim örüyoruz. İpimi çekiyorum ki burada kötü bir görüntü olmasın. İkinci ipimi zaten bir önceki sırada örmemiştim. Bunu da örüyorum ki kendi rengi. Boşaldım, örüyorum. Boşaldım, örüyorum. Hep düzden örüyorum. Boşaldım ve örüyorum. Boşaldım, örüyorum. Boşaldım. Kendi rengimi düz olarak örüyorum. Bir boşalıyorum, bir örüyorum. Bir boşalıyorum, bir örüyorum. Renk değiştirdiğim zaman, eğer ki siz renk değiştirmeden örecekseniz bir önden gidiyorsunuz, bir arkadan geliyorsunuz. Tekrar öne geldiğinizde bu sefer ördüklerinizi örmüyorsunuz, örmediklerinizi örüyorsunuz. Arkadayım. Düz olarak ördüm. Bunu örmüştüm. Yine örüyorum. Buradan arkadaşlar ilmeğimi boşalıyorum yine. Ördüm. İpim benden tarafa, arka tarafa geldiğim için düz ördüm. İpi arkada bırakırsanız bu ipi atlama kısmı ön yüzeyde gözükür. Ona çok dikkat edelim. Ördüm. İp benden tarafa ördüm. İp benden tarafa boşalıp düz örüyorum. Boşaldım ve bir düz ördüm. Boşalırken ip benden tarafa. Boşaldım, ördüm, boşaldım, ördüm, boşaldım, ördüm ve son ilmeği de zaten her zaman örüyorum. Böylelikle bu rengimizi de tamamlamış olduk. Aslında model kendini gösterdi arkadaşlar. Bakın yeşillerin üzerine yukarıya yeşil pıtırcıklar çıkıyor, pirinç taneleri. Turuncuların üzerine de turuncu olarak pirinç taneleri çıkıyor. Ben birkaç sıra daha öreceğim ve size tekrar göstereceğim. Pirinç modeliyle ilgili çok güzel çalışmalarım da var. Onların da videolarını yine sizlerle paylaşacağım. Şöyle birkaç sıra daha örelim ve size modeli tekrar göstereyim.
Arkadaşlar ben bir iki sıra daha ördüm. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz bu şekilde ilerliyor. Buradaki kabartılar pirinç aslında ve gerçekten de çok güzel görünüyor. Yapımda görmüş olduğunuz gibi çok kolay, çok basit arkadaşlar. Eğer sizler de videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınız çok önemli. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.